Herkese merhabalar, iyi pazarlar. Bugün 25 Mayıs 2025. Evet, Düzce'deyiz. 10 dönüm alanda aronya yetiştiricisiyiz. Aynı zamanda aronya fidanı da sağlıyoruz. Toptan ve perakende olarak. Şu anda görüntüdeki aronya fidanları 2 yaş içerisindeki aronya fidanları görüldüğü gibi çok dallılar ve boyları kıyaslanabilsin diye görüntüye 5 litrelik su bidonunu da alıyorum. Evet, hemen yakında olduğu için şimdi de 4 yaş olanları görüntüye aldık. Yine kıyaslayınız diye su bidonu görüntüde ve 3 yaş olanlar görüldüğü gibi çok dallılar. Evet. Mayıs, Haziran ticari anlamda dikim planlayanlar şimdi ve sonbaharda da dikim planlıyorsanız koordine kurabilirsiniz bizlerle.